Merhaba arkadaşlar, ben Raif. Sizlerle birlikte Galaxy Games oynayacağız. Oyunun amacı şöyle ki Hunger Games gibi sona kalmak. Birinci. Biraz önce yaşadığımız fail'ın sonucu bu adam. İşte adam biraz uzaktan bakmış demiş. Bu nasıl diğer set oluyor? Hatta şu yukarıda olacak yazı. Nerede, nerede, nerede? Burada gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi adam bir fail yaşadı. Bu arada çekilişe son bir gün kaldı. 9 kişi alacak. Bu oyunun amacı dediğim gibi sona kalmak. Fakat farkı şöyle ki bazı itemler alıyoruz. Zaten adında da anlaşılacağı gibi Galaxy Games. O itemlerle böyle uzay zıplayışı, ay zıplayışı falan filan var. Sonra kazmalarla da kar topu atıp adamları öldürmeye çalışıyoruz. İlk başlangıçta biraz lag olabiliyor, kasıyor. Sonra düzeliyor. Tabii hani o zıplayışlarda falan geri dönme olayı falan var. O biraz can sıkıcı ama güzel düşünülmüş, güzel olmuş. Bir çekeyim, oynayayım dedim. Bence iyi olacak. Yalnız 2 saattir 1 minut diyor. Adamın canını sıkıyor. Tabii bu isterseniz ipi veririm de bu sadece Galaxy Games değil. Gördüğünüz gibi içinde birçok server barındırıyor. Bir, ne vardı? TF2 var. Sonra Galaxy Games var. Hunger Games var. Skyblock var. Birkaç tane daha var. Sonra yakında açılacak olan neydi? Ha, Kit. Kit PvP falan var. Hani güzel büyük bir server. İsterseniz daha sonra IP'sini veririm. Her neyse artık başlamasını bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Böyle dolaşalım. Başlıyor. Hemen item kapmaya çalışalım. Sağ tıkla, sağ tıkla. Oha! Buna. Gördüğünüz gibi bunu böyle sağ tıklayarak bu oldu. Aa, düşüyor. Buna nefret ediyorum işte. Bak oğlum. Allah Allah. Ne oluyor lan? Atarım ha. Ne diyor? Bunlar kırılıyor mu lan? Aa, kırılıyor lan. Ben chest alacağım yanıma.
Heh. Allah. La oğlum. Hele şükür. Şunu şöyle alalım. Başladı mı? Allah bismillah. Kaç kaç. Gördüğünüz gibi böyle. Bu chest alınmış mı? Kaç. Hayır. Kaçtı. Kestim. Kaç. Hayır. Fail. Alacağım o baltayı ben. Ne diyor? Uy, kırmızı çıktı. Bakayım nasıl bir şeymiş. Düşük özellikler hedefi yakar. İyi. 24 tane hem de. İyiymiş, ben sevdim bunu. Şöyle dolaşalım. İtem var mı item? Orada adam var. Aha, görmüş ya. Bak yine aynısı oluyor. Burada chest yok. Canımız azaldı. Allah bismillah.
Lag yedi. Öldü mü? Oy öldü. Allah. Allah bismillah. Düşüyordum lan. Aa, oğlum ne güzel yakalıyordum ya lan. Kaçmasa. Nerede bu? Kaç kaldık? 4 player. Bakalım kaça kalacağız? Son kaça kalacağız? Şöyle bir dolaşalım. Ya buna gıcık oluyorum ya işte ya. Aa. Allah! Öldüm ya la. Kaçıncı? Üçüncü, dördüncü ya da üçüncü bitirdim. Birkaç tane daha çekeceğim daha sonra inşallah. Bir tanıtım oldu hem de güzel bir oyun oldu bence. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.